Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Bilal'i çağırıyor. Bilal diyor. Medine'yi dolaş. De ki Resulullah diyor ki bugün Uhud'a katılan altı yüz otuz kişi Resulullah'la beraber düşman kovalamaya çıkacak diyor de. Resulullah emretti. Bugün Uhud'a katılan, hayatta kalan altı yüz otuz kişi kılıçlarını alsın, atı olan, devesi olan alsın gelsin. Münafıklar bu delilik diyorlar. Gitmeyin, gitmeyin. Adamlarla sağlamken uğraşamadınız, yaralı bereli nereye gidiyorsunuz siz? Muhammed sizi öldürmeye götürüyor. Gitmeyin, gitmeyin. Sizi çil sürüsü gibi dağıtacaklar. Böyle propaganda yapıyorlar. Sahabe-i kiram arkadaşlar o gün slogan üretmişler. Hasbunallah, hasbunallah. Kılıcın yok diyor, hasbunallah diyor. E deveni vurdular, öldürdüler senin Uhud'da, hasbunallah. altı yüz otuz kişi arkadaşlar hasbunallah sloganıyla yola çıkmışlar. Ne demek hasbunallah? Allah bize yeter. Kılıcın yok, Allah yeter. Deven yok, Allah yeter. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Allah bize yeter, onu vekil ettik. O ne güzel vekil. Allah ne güzel vekil. Kardeşler, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aynı gün düşmanın üzerine o altı yüz otuz kişiyle çıkıyor. yirmi kilometre gidiyorlar. Hamra-ül Esed denen bir yere gidiyorlar. Akşam oluyor. Büyük ateşler yakın diyor. Müşrikler geliyorlar. Oradan geçen birisine diyorlar ki sen gördün mü Muhammed'in ordusunu? Gördüm diyor. Nerede? Hamra-ül Esed tepesinde onlar diyorlar. E ne yapıyorlar orada diyor. Ne bileyim ateş yapıyor. Kalabalık mı ateşleri diyor. Ateşine bakılırsa elli bin kişi var onlar diyor. Arkadaşlar iş Allah'ın işi. Sen ne karışıyorsun ya? Hasbunallah dedin mi? Ciddi misin bunu söylerken? Hakikat mi Allah sana yeter? Adam kalp taşıyor kardeşim. Küçük bir vesvese bitiyor. Adam kalp taşıyor kardeşim. Küçük bir vesvese bitiyor. Ebu Süfyan komutanları müşriklerin oturmuş, bu kadar ateş yaktıklarına göre bu adamlar bütün Araplarla anlaştı, üzerimize geliyorlar demiş. Hiç Uhud'daki ordu değil bu ordu. Dönmüş adamlarına demiş, arkadaşlar demiş, biz güya Medine'yi yerle bir edecektik. Çoluk çocuğumuz babasız kalacak, gelin biz geri dönelim demiş. Oradan Mekke'ye kaçarak gitmişler. Medine'yi yıkmak için gelen ordu canını kurtarmak için kaçmış altı yüz otuz tane yaralı adamdan.
İş Allah'ın işi. Sen bu işin işçisisin kardeşim. Kalpler Allah'ın elinde. Sen hasbunallahu ve ni'mel vekil dedin mi sağlam bir ağızla? İnanarak dedin mi? Kainat onun zaten. Sonuç onun elinde. Hesaplar onun hesabı. E kılıcın yok, deven yok, arzın yok. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allah bir şey çıkarır bize. Çıktılar. Hakikaten Allah onlara yetti mi? Yetti. Yetti. Allah bize yeter dediler. Yetti onlara Allah. Allah onlara yetti o zaman. Hasbunallah. Allah bize yeter kardeşler. onuncu asırda da yetti. yirminci asırda da yetti. ellinci asırda da varsa dünyanın Allah kullarına yetecektir. Hasbunallah slogandır arkadaşlar. Ebu Bekir'in sloganıdır. Ömer'in sloganıdır. Bir gün eğer hastalıktan bunaldıysan hasbunallah de. Hasbunallah. Allah senin şifanı verir. Yeter ki Allah ve melekleri söylediğin sözü damarlarından geçirerek söylediğini görsün. Hasbunallah. Bütün dünya seni kuşattı dendiği zaman hasbunallah diyebiliyorsan elhamdülillah, elhamdülillah. Allah sana destek vermedikten sonra sabah namazına bile kalkamazsın kardeşim. Allah görecek akşam yatarken senin hasbunallah'ı içine sindirdiğini. Yoksa sabah namazına da kalkamazsın. Bir sayfa Kur'an okumaya vakit de bulamazsın. Her şey Allah'ın yardımıyla, düşmana karşı da, şeytana karşı da, nefse karşı da, kendi kimliğimize ve arzularımıza, şehvetlerimize karşı da hasbunallah. Elhamdülillahi Rabbil alemin.